Sevgili izleyiciler, bu manzarayla başlamak istedim. Açılmış kaya mezarını gösterdikten sonra Deliktepe denen mevkide ki olan gezimize devam ediyoruz. Burası çok hakim bir nokta ve medeniyetler burada yaşamış her zamanki gibi ve çok bir medeniyet geçmiş buradan. Yaşam alanı içinde müsait zaten. Aşağısı Kızılırmak. Şu gördüğünüz alan Kızılırmak deltası burası. Tarıma çok elverişli. Aynı zamanda İpek yollarının yine kılçık yollar dediğimizin geçtiği noktalar buralar. Ve Deliktepe'ye seyahatimiz devam ederken yolumuz üzerinde dikkatimi çeken bir mezar oldu. Bu muhtemelen Bizans ya da Roma dönemine ait kuru tip mezarlardan kaya içerisine oyulmuş bir mezar tipi. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın, ölünün yatırıldığı yer. Şurası, şu alan kapağın olduğu nokta. Bu şekilde devam ediyor. Bu da sanduka mezar dediğimiz kaya tipi mezarlara olan bir örnek olarak göstermek istedim. Seyahatimize, yolculuğumuza, daha doğrusu zorlu yolculuğumuza bu tepede, Deliktepe dediğimiz mıntıkaya doğru devam edeceğiz. Yine yol üzerinde gezerken o tip mezara, biraz önceki gösterdiğim mezarlara benzer gene açılmış mezar örnekleri. Bu alan hepsi mezarlık bir alan buranın. Dolayısıyla dediğim gibi insanlar doğada doğal topraktan oynadıktan sonra ne olursa olsun eski haline dönmüyor demiştim. Yine burada da bir açılmış mezar, yarım bırakılmış. Kayadaki kesme işçilikleri. Evet. Bakın burada da küçük bir mezar. Çocuk mezarı gibi.
Burası tamamen mezarlık alanı. Şu karşıda daha güzel, statüsü yüksek gibi gözüken bir mezar daha var. O tarafa doğru devam etmek istiyorum. Yolda yürürken gene mezarlık alanlarında her zaman rastladığımız gibi küp parçalarına rastlamaktayız. Hani bahsettiğimiz gibi ritüellerde, ayinlerde kullanılan yağ yakma için kullandıkları o küpler veya şarap içip şarabı mezar başında birkaç kültürde vardı bu. Kırdıkları için doğal olarak mezarlık alanlarında çok miktarda küp kırıklarına rastlamaktayız. Buralar cips kayası olduğu için gerçekten işçiliğe çok müsait. İşlenmesi de çok kolay bir kayalar ve insanlar da bu kayaların avantajlarını kullanmışlar. Evet. Bakın. Gene açılmış bir mezar örneğini gösteriyorum ben size. Burası tabi döneminde açılmış gene. Çok eski, yeni değil. Fakat mezarın iç yapısı bir oda. Odanın zemini ve zeminden sonra ölü sekisinin önünün konduğu bir nokta burası. Fakat boy olarak tam bir mezar ebatında değil. Yani ölüyü çömeleri pozisyonda koyduklarını ya da bir çocuk mezarı olabileceğini düşünüyorum. Şurada da mezar odasının olduğu yerde bir tane havalandırma bacası var. Bakın işçiliğine falan bakacak olursanız buradan da dışarıya açılan bir havalandırma bacası var. Yani gene gerçekten muazzam bir işçilik yapılmış. Şuradaki işçilikleri görüyorsunuzdur. Fakat burası zamanla dönmüş. Yine buranın devamında gene bir mezar odasını göstermeden önce şuradaki havalandırma bacasını, üstten gözüken havalandırma bacası. Ve buradan bu şekilde bayağı bir yolumuz var. Videoyu burada kesip alana yaklaştığınız zaman tekrar kayda başlayacağım sevgili izleyiciler.